Soruyorum.
Sor.
Dua ettikten sonra inşallah denmesi uygun mudur?
Güzel bir konu.
Evet.
Bunu biz sohbet halinde açıklığa getirelim.
Evet.
Olur mu?
Olur olur.
Bu konu şöyle ki, söylemiş olduğumuz kelimeleri yahut sarf etmiş olduğumuz kelimeleri söylüyoruz. Niyetimiz belki iyi ama anlamlarını da bilmemiz lazım sarf ederken. Gün içerisinde tabii ki Allah'a biz çokça şükrediyoruz. Hep ondan diliyoruz. Çünkü ona muhtacız. Dualar ediyoruz. Dua etmek de bir ibadettir ve dua ettikten sonra ne diyoruz?
Amin inşallah diyoruz.
Amin diyoruz. Bazen inşallah diyoruz. Bazen de amin inşallah diyoruz. Esasında inşallah denmesi uygun değildir. Hatta yasaklanmıştır. Yani duadan sonra inşallah denmez. Çünkü insan bir şey ister çünkü acizdir. Kimden ister? Allah'tan ister. Amin kelimesini biz Allah'a hitaben kullanırız. Ne manada kullanırız? Allah'ım icabet eyle yahut Allah'ım kabul buyur manalarında söyleriz. Değil mi?
Evet.
Dua ederiz, Allah'ım kabul buyur deriz. Çünkü sonsuz kudret sahibi Allah ol der ve olur. İnşallah kelimesi ise Allah dilerse demektir. Şimdi duadan sonra Allah dilerse dediğimiz zaman bunun anlamı da manası da neye yorarsan yor değişiyor. Sen bir şey yapacaksan inşallah dersin. Kul acizdir. Allah'ın dilemesine muhtaçtır. Ama Allah aciz değildir. Sonsuz kudret sahibidir.
Evet oldu.
Doğru mu?
Evet.
Doğru mu?
Doğru.
Ha. Mesela Rabbim sana şifa versin deriz. Değil mi?
Evet.
Ve Allah şifa verir. Çünkü Allah'ın şifa vermeye gücü yeter. Ama Rabbim sana şifa versin dediğimizde inşallah dersen Allah dilerse dediğinde Allah dilerse şifa versin olur.
İnşallah deriz bir de. Şifa versin olur.
Yani burada Allah'ın gücü yeter mi şifa vermeye? Yetmez mi? Bir tartışma yahut bir karamsarlığa düşer. Duanın hükmü ve duanın geçerliliği yahut duanın gerçekleşmesine yönelik inanç biraz zedelenmiş olur. Ondan ötürüdür ki Allah'ın her şeye gücü yetiyor ise bunu kesin bir dille söylememiz lazım. Ne yapmamız lazım? Allah sana şifa versin dedikten sonra Amin.
Amin dememiz lazım.
Evet, amin dememiz lazım.
Dualarda da inşallahı bırakmamız lazım.
Evet. Bir de şöyle bir şey var. Mesela Allah sizden razı olsun inşallah denir. Değil mi?
Evet.
İşte burada bunu der demez, yani inşallah kelimesini kullandığın anda razı olma işi rafa kaldırılır. Çünkü Allah dilerse diye bir tabir kullanıyorsun. Allah bizden razı olur. Çünkü Allah'ın her şeye gücü yeter. Allah hikmet sahibi. Allah sonsuz kudret sahibi. Allah sonsuz merhamet sahibi. Allah bizden razı olur mu diye tereddütte kalmak yanlış. Allah affedicidir. Allah bizleri çokça bağışlayandır. Çünkü biz Allah'tan ümit kesilmez.
Kudret sahibidir.
Allah'tan ümidini kesmek kulluğa yakışır bir ibadet değildir. Ondan ötürüdür ki ne yapacağız? Kesin bir dille Allah bizden razı olur. Amin diyeceğiz.
Amin.
Akabinde bunu şöyle de açıklayabiliriz. Mesela diyoruz ya Allah sizden razı olsun inşallah dediğimizde yine ne diyoruz? Allah dilerse diyoruz. Demek ki acelemiz yok gibi bir manaya geliyor.
Evet.
Acelemiz olmaz olur mu? Yahut Allah bunu işte hemen yapamaz. İşte imkan yaratırsa,
Dilerse olur. Ertelemiş oluyoruz.
işte fırsat bulursa razı olur bizden gibi oluyor. Duamızı bir nebze ertelemiş oluyoruz.
Evet.
Doğru mu? O yüzden güzel bir şey değil. Bunu bir de hadis-i şerifle örnekleyelim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Sizlerden birisi Allah'tan bir şey isterken yahut dilerken inşallah demesin. Yani Allah dilerse diyerek dua etmesin. Kesin bir dille istesin. Çünkü Allah'ı zorlayan hiçbir şey yoktur. Onun gücü, kuvveti, kudreti her şeye yetendir. Net midir?
Net.
Kısacası inşallah demeyelim ama amin inşallah da demeyelim. Çünkü neden? Amin inşallah denmesi de münasip görülmediği gibi yasaklanmıştır. Bu kadar nettir. Yasaklanmıştır. Yani bu da yine alimlerimiz tarafından beyan edilmiş, açıklanmış bir konudur esasında. Yasaklandığı için de kullanmamaya dikkat edelim. Kesin bir dille amin diyelim. Buraya kadar anladın değil mi? Bir şey var mı?
Soruyorum.
Hala mı soruyorsun?
<laughs> Evet.
Tamam.
O zaman dua ettikten sonra nasıl bir bitiriş yapmalıyız?
Dua bittikten sonra dedik ya kesin bir dille Allah'a bunu iletmemiz lazım. Amin deriz ama şöyle ki Bir bitiriş yapabiliriz. Duamızı ettik. Amin ya Rabbi diyebiliriz. Bu da makbul olandır zaten. Uygun görülen de budur. Tabii ki biz ne yapıyoruz ama kısa yoldan amin diyoruz. Bu da olması gerekendir. Ama amin ya Rabbi demek yahut Allahümme diye dua etmek Allah'ın bütün isimleriyle dua etmiş gibi olduğu için bu da önerilen yahut alimlerimiz tarafından tavsiye edilen bir duadır. Dua bitirişidir diyelim. Net mi?
Teşekkür ederiz o zaman.
Var mı başka bir şey?
Yok. Bundan sonra da dualarımızı bitirdiğimizde amin inşallah demek yerine bu inşallahı dilimize nasıl alıştırdıysak amin demeyi de amin ya Rabbi demeyi de dilimizi alıştırmalıyız.
Allah Aynen öyle. Aynen öyle. Bu kelimeyi de kullanmayı pek sevmiyorum ama seni onaylıyorum, yani tasdikliyorum.
Evet.
Dua ediyoruz. Dua ettikten sonra kesin kesin bir şekilde Allah'tan hiçbir şekilde ümidimizi kesmeyecek bir hassasiyetle, hissiyatla amin ya Rabbi diyelim. Çünkü Allah bizi gören, duyan, bilen, hatta işiten tabii, hatta ve hatta yapmayı istediğimiz bir şeyi daha öncesinde anlayan ve yapacağımızı bilendir.
İşiten.
Ondan ötürüdür ki Allah her şeye gücü yetendir. Allah her şeyi e, her duaya, her duaya diyelim, her şey demeyelim. Allah her duaya icabet gösterendir. Allah her duayı kabul buyurandır. Tabii ki de bunun için de hak etmemiz lazım. Hakkıyla kulluk etmemiz lazım.
Ama bir kere dua edip de sonra da benim duam kabul olmadı deyip kenara da çekilmemek lazım.
O ayrı mesele. O ayrı.
Hayır, onu da bir arada bir katalım yani.
Tabii o ayrı mesele. E, dua biraz naz işidir. Naz işidir. Kişi sevdiğine naz eder ya. Dua biraz naz işidir. Yani en çok kimlerden böyle yara alırız? Sevdiklerimizden yara alırız. Yani birisi, sevdiğimiz bir insan bizi üzdüğü zaman biz daha çok üzülürüz. Düşman üzdüğü zaman pek üzülmeyiz ama sevdiğimiz bir insan üzdüğü zaman daha çok üzülürüz. Ama üzüldüğümüzü fark eden sevdiğimiz kişiler ne yapar? Gönlümüzü almak için daha çok bize yanaşır. Güzel iltifatlarda bulunur. Güzel iyiliklerde bulunur. Sohbet etmeye gayret gösterir. Seviyor ise. Allah'ın da bizi sevdiğinden şüphe etmiyoruz. Biz de onu Rabbimiz olarak çokça seviyoruz. Ne yapıyor? Bizi dertlerimizle, imtihanlarımızla sınıyor böyle. Tatlı tatlı sınıyor. Bakalım diyor, beni ne kadar seviyor. Benim kulum beni sevdiğim kadar, beni sevdiğim kadar kulum da beni seviyor mu diye dertlerle bizi sınıyor. Dert Allah'a açılan bir muhabbet kapısı esasında. Muhabbet etmeye gidiyoruz. Dertlerimizi tabii ki de dermanını da bulabileceğimiz kapı Allah.
Biz de gidiyoruz, dertlerimizi Allah'a zikrediyoruz. Allah'a ulaştırmaya gayret gösteriyoruz ki o bilendir. Bilsin diye değil. Derdimizden istinaden, derdimize şükrettiğimizi bilsin, dillendirelim ve kulum bana geldi muhabbet etmeye diyerekten biz dua edelim. Allah da bizim duamızı ne yapsın? Bize mükafatla geri göndersin. Kabul buyursun ve geri göndersin. Şöyle kısadan keselim mi? Keselim, bitirelim.
Evet.
Çünkü ben uzattıkça insanlar sıkılabiliyorlar. Hadi duanı et de amin diyelim <laughs> demeyi bekleyen insanlar vardır belki. Ben konuştukça konu alıyor başını gidiyor. Zaten konuyu anladın veya anlamışlardır. Sen soruyu sordun da ben konuştum ama umarım anlaşılmıştır. Sen anladın mı?
Ben anladım.
Tamam.
Bence anlaşılmıştır da.
Biz de çok dilimize doluyoruz zaten inşallah kelimesini ama biz inşallah kelimesini yapacak olduğumuz işlemlerin öncesinde kullanalım. Daha makbul. Duayla da bitirelim. Allah bizleri hakkıyla yaşayan ve hakkıyla ibadet eden kullarından eylesin.
Amin.
Allah kendisinden yalnızca isteyen ve beklentilerinin sadece kendisinden olduğunu bilen kullarından eylesin.
Amin.
Yalnızca Rabbimizden isteyen, yalnızca onun rızası için ameller yapan, cennetiyle mükafatlandıracağı kullarından eylesin bizleri. Allah güzel insanlarla karşılaştırsın.
Amin.
Bizleri de çokça seven bir Allah var. Biz de Allah'ımızı çok seviyoruz. Allah bizden razı olsun.
Amin.
Amin.
Sen öyle bitiriyorsun ya, selam ve dua ile diyorsun, bitiriyorsun. Hadi öyle bitir.
Öyle mi bitirelim?
Evet. Aa, ay ne yapıyorsun? Hayır, öyle değil.
<laughs> He?
Evet, lütfen.
Tamam.
<laughs>
Selam ve dua ile.